Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün beş katlı tava böreği yapacağız. Çok güzel olacak inşallah. İlk önce bizim mayamız donuk olduğu için bir su bardağı su kullanacağız tarifte, ılık su. Onu erisin diye ilk önce mayayla eritmek amaçlı böyle döktük. Yani siz sonra unun üzerine de dökebilirsiniz suyu. Biz yaş maya kullandık suyu eritmek için. Ama siz isterseniz instant maya kullanabilirsiniz. üç su bardağı un girecek. Ama ikinci su bardağından sonraki unu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. bir çay kaşığı şeker ve bir çay kaşığı da tuz girecek yine. Söylediğim gibi üçüncü su bardağını kontrollü bir şekilde ekleyin. Şu an biz üçü ekliyoruz gördüğünüz gibi. Ama azar azar koyun. Ununuzun kıvamına göre, yani pardon hamurunuzun kıvamına göre her markada un fark ediyor biliyorsunuz yoğunluğu. Şu anda mesela e, bir su bardağının yarısından bir parmak fazlası, yani yarısını kullanmadık. Arkadaşlar biz üç su bardağı unu ekledik ama tamamlamak adına da yarım su bardağı su ekledik. Yani siz eğer az kişiyseniz tam ölçüleriyle iki buçuk su bardağı unla bir su bardağı suyla bu tarifi çıkarabilirsiniz. Ama biz kalabalık olduğumuz için biraz su eklemek ve tam üç bardağı una da tamamlamak istedik. Böyle bir kapak kapattık. Hamur mayalansın diye bekleyeceğiz şimdi. Yarım saat mayalanmasını bekledikten sonra kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi mayalanmış ve bezelere ayıracağız. Bunun için öncelikle tezgahımızı unluyoruz ve hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz.
Hamurumuzu tezgahta toparladıktan sonra bir hamur kesici yardımıyla bezelere ayırıyoruz ve yuvarlamaya başlıyoruz. Ortalama bir mandalina büyüklüğünde oldu bizimkiler. Siz isterseniz daha küçük bezelerde yapabilirsiniz. Burada önemli olan e, koyacağınız tavanın büyüklüğü olacaktır arkadaşlar. Ona göre bezenizi ayarlarsınız. Biz bu hamurdan on beş tane beze elde ettik. Söylediğim gibi büyüklüğü tamamen size kalmış. Yaptığımız bezelerden sonra üzerlerine biraz un serpiyoruz ve elimizle hafif düzeltip bir kenara alıyoruz. Daha sonra açmaya başlayacağız. Az önce de söylediğim gibi hamurunuzu tavanıza göre açın. Tavanızın boyutu ne kadarsa ona yaklaşık bir boyutta açarsanız daha rahat etmiş olursunuz. Size kolaylık olması açısından da şunu belirteyim ki eğer bu böreği tek başınıza yapıyorsanız lavaşlarınızı, yani hamurlarınızı açın ve bir kenara koyun. Daha sonra içlerini pişirmeye başlayın. Yani içlerini ekleyip pişirin tek tek tavada. Eğer yanınızda size yardım edecek birisi varsa siz açarsınız, o da pişirir. Böylelikle rahat etmiş olursunuz. Söylediğim gibi eğer tekseniz biraz yapmakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden yufkalarınızı açıp pişirmeye daha sonra başlayabilirsiniz. Yufkalarınızı da hemen pişirirseniz herhangi bir sorun olmaz ama bekletirseniz de çok fazla kuruyabilir. Üst üste koyarsanız da yufkalarınızı birbirine yapışabilir. Bunları göz ardı etmeyin. Temiz bir bezle üstünü de kapatabilirsiniz tabi. Yufkalarımızı açtıktan sonra uygun bir tavaya bir miktar yağ döküyoruz. Çok fazla değil, iki yemek kaşığı kadar. Yağı biraz kızdırıyoruz tavada ve sonra yufkamızı koyuyoruz. Burada şunu söylemek istiyorum. Eğer çok yağlı seviyorsanız her kat yufkada yağ ekleyebilirsiniz pişirmek için. Biz çok fazla sevmediğimiz için her katta yapmadık. İlk yufkamızı koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi bir tarafını kızartacağız ilk yufkanın. Sonra diğer tarafını çevirip o tarafını da kızartacağız. Zaten videoda da göreceksiniz. Biraz ayrıntılı tuttum. Video uzun oldu ama daha iyi görebilirsiniz diye.
Bir tarafını kızarttık. Gördüğünüz gibi çevirdik. Diğer tarafını da kızartıyoruz. Bu işlem için yaklaşık bir dakika yeterli olacaktır. Bu arada yufkayı da yakmamak için ocağınızın altı ne çok açık olacak ne de çok kısık olacak. Bunu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Orta ateş diyelim. Daha sonra gördüğünüz gibi ilk kata ıspanakları koyuyoruz. Yine ıspanaklı bir harç, yani içinde ekstra olarak sadece kaşar peynir koyduk. Harcı koyduktan sonra üzerine diğer yufkamızı koyuyoruz. Daha doğrusu kapatıyoruz ve kenarlarına gördüğünüz gibi bastırıyoruz. Biraz fazla bastırırsanız güzel olur, açılma riski yaşamazsınız. Zaten birinci kattaki yufkamız piştiği için şimdi çeviriyoruz ve koyduğumuz yufkayı kızartmaya başlıyoruz. Söylediğim gibi yine bu aşamada isterseniz yağ ekleyebilirsiniz. Çok yağlı seviyorsanız. Biz çok sevmediğimiz için her kata yağ eklemedik. Ara ara alttaki yufkamızı kontrol ediyoruz ve kızardığını düşünmeye başladığımız anda içi yerleştirip üçüncü yufkamızı da ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada yine söylediğim gibi yağ ekleyebilirsiniz. Kenarlarına bastırdık ve kontrol ettik. Kızardığını düşündüğümüz anda da çeviriyoruz. Bu işlemi tekrar ediyoruz sürekli. Gördüğünüz gibi sürekli kontrol ediyoruz ve kızarmış çeviriyoruz. Bu kızarma ve çevirme işlemini, iç koyma işlemini beş yufkaya kadar tamamlıyoruz. En son üzerine beşinci yufkamızı da kapattığımızda işlem sona eriyor ve artık o da kızardığında böreğimizi tavadan alıyoruz. Gördüğünüz gibi dördüncü yufkamızı da koyduk. Birazcık yağ ekliyoruz ve çeviriyoruz. Şimdi tekrar iç koyuyoruz ve beşinci yufkayı da üzerine kapattıktan sonra böreğimizi tavadan alıyoruz. Söylediğim gibi on beş beze çıkmıştı. Aynı şekilde yine bu diğerlerine de aynı işlemi tekrar ediyoruz. Ve nar gibi kızarmış böreğimiz hazır. beş katlı tava böreği çok güzel oldu. Şimdi size kesiyoruz. Yani pizza keser gibi kesebilirsiniz gördüğünüz gibi. Çok lezzetli. İçindeki kaşar da ekstra bir lezzet katıyor. Yani koymanızı size de tavsiye ederim. Bir deneyin, eminim beğeneceksiniz. Görüyorsunuz kat kat oluşunu, içinin güzelliğini. Gayet güzel pişti, kızardı.
Budur yani. Tavada kolaylıkla yapılabilecek bir börek çeşidi. Sizin için tabii ki tadımına da bakıyorum. Çok güzel. Çok ıspanaklı tarif veriyorum. Ama şunu da itiraf ediyorum ki ıspanağı biz genelde böyle böreklerde çok tüketiyoruz. O yüzden siz de evde yapıp çocuklarınıza bu şekilde tüketebilirsiniz. Emin olun bu şekilde seveceklerdir. Kat kat börek efsane. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın.